Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligde kalma mücadelesi veren iki ekip karşı karşıya geliyor. Ev sahibi West Ham, deplasman ekibi Southampton'ı ağırlıyor. Ev sahibi West Ham şu ana kadar beklentilerin çok altında kaldı ve ateş hattında bulunuyor. Deplasman ekibi Southampton'da keza çok kötü bir sezon geçiriyor ve ligde kalmakta işi kolay olmayacak. Ben ev sahibinin bu önemli mücadelede taraftarının da etkisiyle galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum. Çok zorlu bir maç olacaktır fakat ev sahibi galibiyete yakın. Vams, tahmin M S bir oran bir nokta elli dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.